Muğla Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Tayfun Yılmaz, Menteşe ilçesinde yapımı süren ve tamamlanma aşamasına gelen projelerde saha incelemelerinde bulundu. Hasan Özcan Huzurevi ile depreme dayanıksız olduğu için yıkılıp yeniden yapılacak Abide Nuri Öncüer Huzurevi Yaşlı Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi başta olmak üzere birçok yatırım alanı yerinde denetlendi. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras'ın vizyonu ve direktifleri doğrultusunda sahada güçlü bir yatırım süreci yürütüyoruz diyen Yılmaz, projelerin planlanan takvime uygun şekilde ilerlemesi için daire başkanlarıyla koordinasyon toplantıları yaptıklarını belirtti. Yılmaz, Hasan Özcan Huzurevi ile birlikte yenilenen Abide Nuri Öncüer Huzurevi'nde incelemelerde bulunduk. Çalışmaların güvenli ve hızlı ilerlemesi için gerekli tedbirleri değerlendirdik. Ayrıca Menteşe'deki eski otogar bölgesinde Fen İşleri Daire Başkanlığımıza hizmet edecek yapının kontrolünü de gerçekleştirdik ifadelerini kullandı. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin yatırımlarının sosyal hizmetlerden altyapıya kadar birçok alanda kent yaşamına önemli katkılar sağlaması bekleniyor.